Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim arkadaşlar. Şu şahanemi görüyorsunuz. Parçalarının çoğunu yaptık. Sonbahar yaprakları kaldı. Şimdi arkadaşlar sonbahar yapraklarında size teknik öğreteceğim. Tariften daha ziyade tekniğini öğreteceğim. Kendiniz canınız nasıl istiyorsa, nasıl büyüklükte istiyorsa, nasıl yöne doğru büyümesini istiyorsanız o şekilde yapın diye size tekniğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi zincirle başlıyoruz. İlk önce kaç zincirle başlamak istiyorsanız o kadar zincir çekin. Hatta sayısını da saymanıza gerek yok. Büyüklüğüne göre kendiniz karar verin. Ben şimdi zincirimi çekiyorum. Size göstereceğim arkadaşlar, bakın. Ne kadar büyüklükte istiyorum. Saymayacağım zincirimi. Büyüklüğünü ne kadar istiyorsam o kadar. Şimdi şu büyüklük benim için yeterli arkadaşlar. Ne yapıyorum? Söyleyeyim zincir sayısını. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane zincir çekmişim. Ne yapıyorum? Tam yanındaki ilmekten arkadaşlar batmaya başlıyorum. Sık iğne yapmaya. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapıyorum. Sıra sonundaki ilmeğime, en son ilmeğime 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yana geçiyorum. Burada da yukarıda son 3 ilmeğim kalana kadar, son 3 ilmeğim kalana kadar yukarıya da sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane sık iğnem kalana kadar sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Çektiğim zincire değil, bir altındaki sık iğne olana, sık iğneme yalnız arkadaşlar 2 tane ilmeğim var, görüyorsunuz. 2 tane, yani bir ilmekte 2 kenar var. Hep arkadan öreceğiz. Bu yapraklarda hep arkadan öreceğiz arkadaşlar. Bakın. Zincirime değil, bir sonraki ilmeğe batıyorum arkadaşlar. Aşağıya kadar sık iğnemizi yapalım.
Aşağıya kadar sık iğnelerimi yaptım. Şimdi şu ortaya 3 tane yapmıştık hatırlarsanız. En alttakine de bir tane yapıyorum. Yani tam ortadakinin kenarına. Tam ortadakine yine 1, 2, 3 sık iğne yapıyorum. Yandan devam ediyorum. Burada da yine arkadaşlar aynı gelirken yaptığım gibi sadece arkadaki ilmeği örüyorum. Hem gelirken hem giderken hepsinde arkadaki ilmeği örüyorum arkadaşlar. Şimdi bu yandakine eşit olana kadar, bakın şu yandakine eşit olana kadar ördüm. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Eşit boyda yaptım. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Aynı geldiğim noktada olduğu gibi zincirin sadece sık iğnelerin sadece arka ilmeğinden alarak aşağıya kadar dümdüz örüyorum. Yine orta noktaya, şurası değil bir sonraki, yine orta noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ne yapıyorum? Yine 1, yani 1 2 değil, sayı saymıyorum. Yine 3 tane sık iğne kala bırakacağım. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir lale gibi bir şey oldu. Şimdi tekrar gidiyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3. 3 tane sık iğne kaldığında bıraktım. Yalnız arkadaşlar burada ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5. Şuradayım arkadaşlar bakın. Siz de elinizle şöyle tutun bakın. İkinci küçültme sıramdayım. 5 zincir çektim. Dönüyorum. 1, bir tane tığımda zaten 1, 2, 3, 4. sondan ikinci zincire bir sık iğne yapıyorum. Alttaki zincire bir sık iğne yapıyorum ve aşağıya kadar dümdüz iniyorum. Yine en alttaki tam orta noktadaki sık iğneme gelene kadar dümdüz örüyorum.
Şu anda orta noktadayım. 3 tane ördüm. Bakın görünüşü bu şekilde. Daha sonra aynı şekilde şununla eşit ol. Arkadaşlar hep sağa sola eşitleyeceğiz. Bakın şu kısayla eşit olacak. Yani 3 tane örmeyeceğim. Şuraya gelene kadar sık iğne yapalım. Yine sadece arka ilmekleri örüyorum. 1, 2, 3, tamam. 3 tane kalana kadar ördüm. Aynı şurada yaptığımın aynısını yapıyorum. Şöyle sayın arkadaşlar. En yükseği sayın. 1, 2, 3. köşeyi yapıyorum. Yani şunu. 1, 2, 3, 4, 5. Yani her iki taraftan eşitleyin. Bakın. Bunları yaptık. Şimdi şunları yaptık. Şimdi şu uzunları yapıyorum. Dönüyorum. Yaptığımın aynısını sondan ikinci zincire bir sık iğne. Son zincire bir sık iğne ve aşağıdaki üçlüye gelene kadar dümdüz örüyoruz. Hep arka ilmekten, hep arka ilmekten. Bunu istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Sadece yöntem bu arkadaşlar. Hiç sayılara takılmayın. Bakın. Şimdi ortadakine geldim. Yine ortadakine 3 tane sık iğne yapıyorum. Bakın şu şekilde bir görüntü oldu arkadaşlar. Hep ikişer tane sayın. Bu en üst 2, şu iki kısa, iki uzun. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi diğer kanada geçtim. Yan tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar. Sık iğnemin sonuna kadar gidiyorum. Sona kadar geldim. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim, döndüm. Sondan ikinciye bir sık iğne, sondaki zincire bir sık iğne. Yine bu sefer alttan 5 tane kalacak kadar, şu altta 5 tane kalacak kadar örüyorum.
Sayı söylemiyorum bakın. Elimi takip edin ya da sayıları yönü takip edin. Şimdi alttan şu tam orta noktayı buldum. Orta noktadan hariç 2, 4, 5. Tam 5 oldu arkadaşlar. Bakın burada herhangi bir birleştirme yapmıyorum. Aşağı kadar indim. Görüntüsü şu şekilde. Bakın. Şu bir ortada, iki yanda, iki uzun yanda. Kısaları karıştırırsanız diye söylemiyorum. Şimdi biraz daha uzattım. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın hiç birleştirme yapmadım. Bir zincir çektim, döndüm. Zincirime değil, sık iğneme batarak yukarıya doğru çıkıyorum. Sondan 3 tane ilmeğim kaldığında tekrar bir zincir çekiyorum. Ya da iki zincir çekelim, dönelim. En alttaki zincirime bir sık iğne, 3 de çekebilirsiniz, 4 de çekebilirsiniz. O başlığı ne kadar büyük yapmak isterseniz ona göre değişir. Tekrar aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Bakın şimdi burası önemli. Şimdi görüntüm şu şekilde arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şunun dibine bir tane, yani birleştirmediğim sıranın dibine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de sıradaki ilmeğe, yani bunun dibine değil, sıradaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Yani 5 tane bırakmıştık ya, şu orta noktam artık 2, 4 tane kalmış oldu. Yine bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Burayı artık istediğiniz kadar git gel git gel git gel büyük küçük yapabilirsiniz. Bakın bu kadar yaptım. 2 tanesini örmedim. 2 zincir çekiyorum, dönüyorum. Alttaki zincire bir sık iğne ve aşağıya inene kadar sık iğne. İnşallah yöntemi anlamışsınızdır. Yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Bakın en sona kadar geldim. Son sık iğnemi yapıyorum. Ne yapıyorum? Bir tane bu altta ördüğümün dibine, yani en alttaki ana sıraya değil, şu bir alttaki sıranın tam dibine, dip noktasına bir ilmek kaydırma. Bu sefer de örmediğim, yani orta noktadan sonra 4 tane kalmıştı ya, onun ya da 3 tane kalmıştı ya, onun altına arkadaşlar. Bakın bu şekilde genişliyor.
Aynı şekilde git gel yaparak şuraya kadar bunu dolduruyoruz. Bir zincir çektim, döndüm. Yukarıdan ikişer üçer örmüyoruz. Küçültüyoruz. Bakın mesela 3 tane örmüyorum burada da. 2 zincir çektim, döndüm. Bir tane zincirin tepesine, en alttaki zincire ve aşağıya kadar örüyorum. Bakın en alttakine de ördüm. Yine bir tane bir öncekinin dibine ilmek kaydırma, bir tane de ana gövdeye ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Burayı arkadaşlar bu şekilde git gel yaparak orta noktaya kadar getirelim. Şimdi arkadaşlar bakın en son bu şekilde yaprağımız oldu. Orta noktaya geliyorum şimdi. Buraya bir tane ilmek kaydırma yaptım. Orta noktaya geliyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Bunun aynısını burada da yapacağım arkadaşlar. Yalnız eşitliğe eşitliğe. Şimdi şu noktayı bir bulalım. Şu nokta hangisiydi arkadaşlar? Şuydu. Bakın şu şuydu. Dolayısıyla şunu yapacağım için yukarıya kadar çıkacağım ve yine 5 zincirle sadece üçüncüsünü öreceğim. Şimdi yukarıya kadar çıkıp 5 zincirimi çekiyorum. 5 zincirimi çektim arkadaşlar. İnşallah anlaşılıyordur. Bakın hep eşitliğe eşitliğe gidelim. Şu tepe nokta 2 büyük, 2 küçük, 2 büyük. Şimdi bir büyük daha yapacağım için 5 zincir çekip dönüyorum. Sondan ikinci zincire bir sık iğne, alttaki zincire, en sondaki zincire bir sık iğne. Şimdi iki tarafı eşitledim. Burada kaç tane kalmıştı? 5 tane kalmıştı. Orta noktam şuydu. 5 tane kalana kadar örüyorum. Yani o karşıda yaptığımın aynısını burada da yapacağım arkadaşlar. Eşitliğe eşitliğe bakacağım. Büyüttüysem 5 zincir çekiyorum. Küçülttüysem 2 zincir çekiyorum. Bakalım orta noktam şurası. 2, 4, 6, bir tane daha örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Zincire değil sık iğneye batarak yukarıya kadar gidiyorum. Bakalım şu uzun olan hemen küçültmüşüm. 3 aşağısına batıyorum. Küçülttüklerimde de 3 aşağısına battım.
Bakalım. 1, 2, 3 şu sonuncu. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Burası sabit kalmıştı hatırlıyorsanız, birleştirme yapmamıştık. Aşağıya kadar iniyorum. En son sık iğnemi de yaptıktan sonra alttaki ördüğümün tam kökünden ilmek kaydırmayla birleştiriyorum ve bir tane de aşağıdaki ana gövdeye ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın burada yine bir zincir, dönüyorum. İkinci zincirden itibaren, ikinci sık iğneden itibaren yukarıya kadar çıkıyorum. Artık buralarda arttırma yok arkadaşlar. O yüzden hep 2 tane 3 tane eksiltip bakalım. 1, 2, 3 şuradan şuna da yapıyorum. Bakın yine 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. İkinci zincire batarak, ya orada 5 zincir çekip yine en dibe batabilirsiniz. Orada amaç kabarıklık olsun ucunda. Yani onun sayıyla bir alakası yok. Böyle ucu biraz kabarık olsun diye. Bakın yine aşağısına kadar örüyorum. Yine tam köküne, orada bir boşluk var zaten arkadaşlar. Tam kök noktasına ilmek kaydırma yapıyorum. Ana gövdeye ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın yaprağın aynısını oluşturdum arkadaşlar. Şimdi son bir iki tane sırayı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben son noktaya kadar geldim. Şöyle orta noktaya geliyorum ilmek kaydırmayla. Buraya isterseniz bir sap, 3 tane zincir çekip ya da 4 tane, ikincisinden başlayarak sık iğne yapıp orta noktaya ilmek kaydırmayla birleştirebilirsiniz. Bu da böyle bir sap olur arkadaşlar. Bakın gayet güzel bir sonbahar yaprağı oldu. Gayet kolay. Şu ortayı atlamadığınız sürece şu git geller çok kolay, yaptıkça anlayacaksınız arkadaşlar. Orta noktayı atlamayın. Yani şöyle şu ana gövdeyi oluşturuyoruz. 2 tane yanda örüyoruz. Daha sonra küçükleri yaptığımızda bir tanesini uzatıyoruz. Gelip diğerini uzatıyoruz. Sonra yana geçiyoruz. İşte uzatacaksak 3-5 zincir çekip dipten 2'den başlıyoruz. Bir tanesini birleştirmiyoruz ama ikincisinden itibaren bir alta, bir alta, bir alta, bir alta birleştiriyoruz.
Diğerine de geçiyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar. Önü veya arkası yok. Her iki tarafı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir de sap yapabilirsiniz. Ben bunları bu şekilde silikonla yapıştırdım arkadaşlar şu alt kısımlara. Sonbahar yaprakları da taç, broş, her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma ücretsiz olarak abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden de takip edebilir. Yaptıklarınızı bana gönderebilir, beni etiketleyebilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık. Hoşça kalın.